6.89 dolar üzerinden işlem görüyor. Evet Barış, selamlar, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. İyi haftalar, yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Seninle en son yayınımızda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın kararına yönelik bir takım olasılıkları değerlendirmiştik. 200 baz puanı da yine konuşmuştuk.
Evet.
Aslında piyasanın tam beklentisi yoktu ama dedik ki dolar TL'deki o kadar kritik seviyeye geldi ki 6.70'in üzerinde görme ihtimaliyle beraber burada bir 200 baz puanlık indirim de söz konusu olabilir artık. Bunu da notlarımızın arasına yazıyoruz. Beklentilerimizin tam tersini artık şu saatten sonra devreye sokuyoruz dedik. Öncelikle seni de tebrik ediyorum. Programda bilinmeyeni aslında bilmiş de olduk, onu da söyleyelim.
Teşekkür ederim.
Dolar TL'ye yansıması çok fazla istikrarlı olmadı. Yani etkisi çok böyle sınırlı oldu çünkü yine başladığı seviyeye geri geldi Merkez Bankası toplantısı sonrası. BDDK ardından adım attı. Yine BDDK'nın yorumunu, adımını nasıl değerlendirirsin? Orada da hızlı bir geri çekilme söz konusu oldu. Ama görüyoruz ki halen daha aslında dolar TL'de şu anda o kalıcılık, geri çekilmeler kalıcılığını devam ettiremiyor ve başladığı noktaya geri geliyor. Bu adımı nasıl değerlendirirsin, BDDK adımını ve dolar TL'deki yönü nasıl değerlendirirsin?
Evet, yani Merkez Bankası'nın faiz artırım adımı geldi. Evet, 200 baz puan. Arkasından hani olması gereken adımlardan bir tanesi, yani normalleşme adımı olarak hani nitelendirebileceğimiz, yani beklentiler içerisinde olan adımlardan bir tanesi daha geldi BDDK tarafından. Yani swap işlemlerinde biraz daha imkanların açılmasıyla yabancıların Türk lirasına ulaşma konusundaki imkanları biraz daha genişletildi. Fakat evet, dediğin gibi çok fazla etkisi olduğunu göremiyoruz. 7.50'nin yakınları test edildi fakat tekrardan yukarı yönlü bir hareket görmeye başladık. Yani burada herhalde birkaç şey değinmek lazım. İşte Merkez Bankası bu adımı attı fakat yabancı yatırımcılar yani hemen bir anda talep gösterme, hani bir anda güven duyup da bu tarafa gelme konusunda çok fazla istekli olmadılar ki böyle bir durumla karşı karşıyayız. Yani belki ileriki aşamalarda, ileriki günlerde işte Merkez Bankası'nın, işte BDDK'nın atacağı yeni adımlar ki az önce geldiğini gördük bir adımın daha. Aktif rasyosunda düzenleme yapılmış. Bu da beklenen gelişmelerden bir tanesiydi. Yavaş yavaş yani bu taraftan biraz daha normalleşme çabalarıyla birlikte biraz önümüzdeki seyre bakmamız lazım. Bu seyir aslında tam anlamıyla bu tarz ekonomik anlamdaki etkiler ve gelişimler değil, biraz sanki jeopolitik anlamdaki gelişmelere bağımlı olacağımızı gösteriyor. Bir süredir Doğu Akdeniz üzerinden yaşanan gelişmeleri hep birlikte takip ettik. Yani bu süreç içerisinde dolar TL'nin ya da Türk lirasının diyelim işte yaklaşık %10 civarı kaybı vardı. Yani 3 aylık periyoda baktığımızda faiz artırım hamlesine kadar yaklaşık %11 bir Türk lirasında değer kaybı vardı. Şu anlamda bakmamız lazım. Yani o taraftaki gelişmelerin yarattığı etkiyle yaşanan bir TL değer kaybı olarak bir miktar değerlendirmemiz gerekiyor. Diğer ekonomik gelişmeler tabii ki etkili ama bunun da önemli bir etkisi olduğunu noktada söylememiz gerekiyor. Şimdi Dediğim gibi Perşembe ve Cuma günü çok fazla aşağı yönlü hareketin gelmemesi bir anlamda önümüzdeki günlerde atılacak kararlı adımlara biraz daha bağlı ama hafta sonu gelen tabii ki Azerbaycan-Ermenistan arasındaki savaş haline giden bu noktayı da herhalde yakından takip etmemiz gerekecek. Çünkü biz Azerbaycan'ın önemli bir müttefiki konumundayız ve gelen açıklamalara da baktığımızda, haber akışlarına baktığımızda doğal olarak bu konuda Azerbaycan'ın yanında olacağımızı ilan ettik ve özellikle işte Kuzey Suriye'de yaşanan gelişmeler.
Barış, burada hatta sözünü kesiyorum. Çok kusura bakma. Azerbaycan ve Ermenistan gerginliğiyle alakalı. Evet, şu anda piyasaların jeopolitik riski tekrardan masanın üzerine almasıyla başlıyor. Rusya'yı nasıl değerlendiririz? Çünkü Rusya'nın adımını da bekliyoruz. Yani Rusya'yla şimdi bu kez Libya meselesi de tekrardan masanın üzerine konabilir. Hal böyle olunca volatilitenin derecesi de ne olacak yani?
Hı hı. Valla tabii yani o konunun uzmanları sanki değerlendirse daha doğrudur ama benim ilk bakıştaki görüntüm yani burada Suriye meselesinde Rusya ile yapılmış bir işbirliği olduğunu düşünüyorum ben. Yani bu Doğu Akdeniz tarafında da yine keza bu şekilde bir görüntü var. Evet, bu Ermenistan, Azerbaycan arasındaki bu ortaya çıkan bu olay sonrasında yani Rusya'nın bu bölgedeki meydana gelen bu askeri çatışmadan dolayı derin endişe duyduğunu belirtmiş. Bu noktada bence yani Türkiye ile Rusya'nın birlikte yeniden bir gerilime doğru, bir gerilim eksenine doğru sürüklenme ihtimali belki burada olabilir. Açıkçası bu konuda bence hani yeni, bu konunun önümüzdeki günlerdeki gelişmelerini takip ederek bence fiyatlamaların devam edeceğini düşünüyorum ben. Ama nereden bakarsak bakalım yani Türkiye olarak, bizim ülkemiz olarak Azerbaycan'ın yanında olacak olmamız nedeniyle orada yaşanacak gelişmelerin gidişatı, bu durum ne kadar devam edecek ve işte diğer ülkelerden gelecek tepkiler ne anlamda ifade edecek bu fiyatlamalara etkisi bakımından bakmamız gerekecek diye düşünüyorum. O yüzden biraz da yani 7.68 civarında şu anda dolar TL'de hareket var. Ben şu aşamada bu gelişmelere bağlı olarak biraz fiyatlamaların devam edeceğini açıkçası düşünüyorum. Yani gece, senin de bahsettiğin gibi gece 3 saatlerin civarında bir yükseliş olmuş. Yani 7.80'lerin üzerinde doğru hızlı bir hareketlenme meydana gelmiş. Asya seansında olan bir hareket. Ya belki baktım hani haber akışlarında çok önemli bir şey bulamadım. Yani bu gerginliğin belki bir miktar etkisi olabilir. Burada aynı zamanda Japonya'da mali yarı yıl sonu nedeniyle gerekçeli nakit akışı sonucu liranın yene karşı sert değer kaybı oluşmuş. Onunla da alakalı belki bir işlemler olmuş olabilir. Ama dediğim gibi ana konumuz burada herhalde önümüzdeki günler içerisinde takip edeceğimiz o taraftaki gelişmeler olacak diye açıkçası düşünüyorum. Diğer taraftan normalleşme adımlarını atmamız oldukça önemli. Ama bunun üzerine bu olayın gelmesi açıkçası Türk lirasının hareket açısından çok iyi olmadı. Yani takip edeceğiz önümüzdeki günleri.
Ya Barış, şurada JP Morgan'ın yine raporuyla devam etmek istiyorum. JP Morgan şöyle diyor.
Gelişmekte olan ülkelere biraz atıfta bulunarak şunu söylüyor. Diyor ki seçim haftasına giriyoruz. Kasım'a kadarki olan süreçte gelişmekte olan ülke piyasaları dikkatli olmak durumunda, her an her şey olabilir. Aslında şunu söylüyor. Nedir? Gelişmekte olan ülkelerde işte başta paralarından, yani gelişmekte olan ülke kurlarından ve diğer varlıklarından bir çıkış söz konusu olabilir şeklinde. Sen bu açıklamayı nasıl değerlendirsin?
Hı hı.
Yine farkındaysan politik gelişmeler tekrardan gündemimize almaya başladı. Şimdi Azerbaycan, Rusya diyoruz. Bu kez ABD seçimleriyle alakalı da yine JP Morgan'ın ya da Morgan Stanley'nin raporları var.
Evet.
Ne dersin?
Şimdi o konuyla ilgili tabii yaklaşıyoruz yavaş yavaş 3 Kasım seçimlerine giderek daha fazla yaklaşmaya başladık. Şimdi tabii burada ilk herhalde takip etmemiz gereken yer yarın. Yani yarın Trump'la Biden arasında televizyonda bir tartışma programı gerçekleşecek. İlk defa gerçekleşecek. Şimdi burada hangi tarafın baskın geleceği ve ona ilişkin fiyatlamaların ne olacağını herhalde öncelikle biraz bakacağız. Şimdiye kadar bakılan anketlere değerlendirecek olursak sonuçlarına baktığımızda yani burada Biden'ın bir miktar da olsa önde olduğunu ama Trump'ın zaman zaman arayı kapatma yönünde gittiğini gördük. Tabii burada yani Trump tarafı baskın kalırsa işte mali politikalar üzerinden teşvik anlamında o biraz daha konservatif davranıyor. İşte Biden biraz daha o konuda daha teşvik edici hamlelerde bulunacağına ilişkin haberler ortaya koyuyor, bilgiler ortaya koyuyor. Yani burada iki tarafın hangi tarafın ağırlık kazanacağı, seçim konusuna ilişkin kimin ağırlığı kazanma noktasına doğru gideceğine yönelik mesajların ortaya çıkacağı bence fiyatlamalar etki edecektir. Zaten buna ilişkin belirsizliklerle mesela baktığımızda dolar endeksinin tekrardan 94.50 civarlarında bir miktar düşüş eğiliminde olduğunu görüyoruz. Yani bu belirsizliğin bir fiyatlaması var. Yarın bence bu tartışma programından sonra bir miktarda hareketlilik artabilir. Yani Trump'ın ön plana çıkması durumunda sanki belki riskli varlıklar üzerinde bir satış dalgası, tekrar dolara yönelik bir eğilim olma ihtimali, tamamen bir tahmin olarak bunu ortaya koyuyorum. Yani Biden'ın biraz da öne çıkması durumunda piyasanın algılaması böyle olabilir diye düşünüyorum. Yani biraz da riskli varlıklara doğru eğilimin arttığı bir belki de süreç görebiliriz. Yani o yüzden yaklaştıkça seçime, özellikle seçim üzerinden gidecek olursak küresel anlamdaki piyasa fiyatlamasına dalgalanmaların artacağı bir süreci önümüzdeki günlerde göreceğiz diye düşünüyorum. Bu da gelişmekte olan ülke para birimleri üzerinde tabii ki önemli ölçüde etkiler yaratabilir. Yani geçtiğimiz birkaç haftaya bakacak olursak zaten doların güç kazanmasıyla birlikte gelişmekte olan ülke para birimlerinin zayıflamaya doğru gittiğini gördük. Yani Türk lirası değil sadece, diğer ülke para birimlerinin de, gelişmekte olan ülkelerin de para birimleri zayıflamaya doğru gitti. O yüzden dalgalı bir süreç önümüzdeki günlerde olabilir. O yüzden hani JP Morgan dediğiniz o yorumun da bence dikkate değer olduğunu düşünüyorum. O yüzden de tedbirli davranmakta fayda var. Özellikle yabancı girişlerinin bu noktada o Kasım seçimlerine kadar bu dalgalanma boyutunun yüksek olmasıyla birlikte biraz da dalgalı seyredeceği, biraz belki zayıf kalabileceği bir süreçte oluşabilir diye açıkçası tahmin ediyorum ben.
Evet Barış, şimdi yine aslında biraz daha dolar TL'den devam etmek istiyorum. Çünkü şu anda kritik seviyelerdeyiz. Yani dolayısıyla Her bir gelişmenin tek tek kur üzerindeki yine etkisini de değerlendirmek istiyorum. Bu hafta yeni ekonomik programı karşılayabiliriz dolayısıyla.
Doğru.
Dolayısıyla yani orada açıklanan somut adımlar biraz daha hani verilecek net mesajlarla birlikte burada bir yumuşama görebilir miyiz? Ne dersin? Etkisi olur mu? Yoksa hayır Pelin, daha somut adımlara piyasa artık cevap veriyor. Kağıt üstünde çok fazla fiyatlama yapmıyor mu diyorsun?
Şimdi açıkçası hani biraz önce konuşmuş olduğumuz konunun etkisi olacağı bir hafta yaşayabiliriz. Bir kere onu bir kenara koyalım. Yani böyle bir şey olmasaydı, böyle bir olay yaşanmamış olsaydı, Azerbaycan-Ermenistan arasındaki bu gerilim olmasaydı, açıkçası benim yorumum şu olacaktı. Yani Perşembe günü Merkez Bankası faiz arttırımı yaparak ben buradayım, enflasyon konusunda fiyat istikrarını sağlama konusunda gerekli adımları attım ve atacağıma dair mesajı da verdim. Arkasından BDDK'nın hamlesiyle birlikte bu noktada işte Türk lirasına ulaşma konusunda biraz da esnekliğin sağlanmış olması, işte tahvil faizlerinde mesela bunun etkisini gördük. 100 baz puanlık düşüşler meydana geldi bu gelişmelerin ardından. Bunun destekleneceği diğer adımlar, işte az önce haberi geldi aktif rasyosundaki düzenleme. Ardından bunun en önemli destekleyicisi olan yeni ekonomik programın açıklanması, ortaya konacak yeni hedefler, bu hedeflerin net bir şekilde ortaya konabilmesi ve dahası işte Merkez Bankası'nın bu adımı, sonra BDDK'nın adımı, daha sonra aktif rasyosu düzenlemesi, bununla birleşecek bir yeni ekonomik programla birlikte bunu dışarıya net bir şekilde ne bileyim bir roadshow şeklinde bir açıklama yaparak bunun dış piyasalara güven vermesi açısından bir konuşması yapılabilse, o zaman belki Türk lirası içinde daha iyi bir konumda olabileceğimiz yorumunu yapabilirdim. Ama şimdi o hala aslında geçerli olmakla birlikte ortaya konulacak hedefler net olabilir. Ortaya konulacak hedeflerden sonra bunun anlatımı gerçekten güzel bir şekilde yapılabilir. Ama bunu yaşanacak bu dış siyasi gelişmeler, jeopolitik gelişmelerle birlikte değerlendiriyor olacağız. O yüzden biraz hani belirsiz bir süreç olabilir ama ben bunun bu şekilde gerçekleşmesini umuyorum diye de orayı da tekrar edeyim. O yüzden dolar TL'de de hareketlerin olacağı bir hafta herhalde yaşayabiliriz diye düşünüyorum. Mesela 7.70 deneniyor şu anda tekrardan. Yani üzerine geçip geçmeyeceğimizi bu hafta bakmamız lazım. Son gelişmelerden sonra bunu söylemek gerekiyor açıkçası.
Barış, şimdi bu kez ise endeks tarafına dönelim istiyorum. Yine seyircilerimizden de sorular geliyor. Bankacılık tarafına yönelik özellikle sorular var. Bankalarda bir alım gerçekleşir mi demiş yine izleyicimiz. Dolayısıyla şöyle bir durum söz konusu. Şimdi endeksler tarafında satış dalgasını gördük. Fakat sonraki satış dalgası şu an tablo yeşile dönmüş durumda. Bankalardan biraz daha mali teşvik tüyoları gelmeye başladı. Çünkü piyasalar bu beklentiyi arıyorlardı. Yani Powell işte ekonomik toparlanmanın daha fazla olabilmesi adına mali teşviklerin yapılması gerektiği konusunda da yine bilgilendirme yapınca ardından biz hükümet kanatlarından da birazcık daha bekliyorduk. Beklenen geldi işte nedir? Demokratlar tarafından özellikle yine buradaki 2.4 trilyon dolarlık paketi konuşmaya başladık derken piyasalar yeşile döndü. Burayı nasıl değerlendiririz? Bankacılık hissesine yönelik de yine beklenti nedir?
Şimdi tabii şöyle, yani geçen haftaya yine tekrar geri dönecek olursak Merkez Bankası adımıyla birlikte BDDK'nın da adım atması bir anlamda bir değişiklik yarattı. Yani banka hisselerine ciddi bir alım geldiğini gördük. Yani yabancıların da alım yaptığını gördük aslında ve haftanın Perşembe gününe kadar özellikle daha sakin seyreden bankacılık endeksi özellikle Perşembe günü karardan sonra ciddi bir yukarı hareket yaptı. Aslında bankaların yukarı yönlü hareket etmesi için faiz artırımı değil, faiz indiriminin <laughs> geliyor olması lazım. Fakat yani atılan bu adımın en azından işte diğer adımlarla destekleneceği beklentilerin biraz daha güçlenmesi, Merkez Bankası'nın kararlarını ortaya koyması bir miktar hani güven artışı sağlamış olacak ki bankalara birden alım geldiğini gördük diye düşünüyorum. Ama bir günlük bir hareket, yani 1,5 günlük bir hareket diyelim biz buna. %5'e yakın bir yükseliş oldu haftalık bazda o perşembe günkü hareket nedeniyle. Fakat yükselişin kalıcı olabilmesi için, yani devamlılığın gelebilmesi için aslında biraz daha herhalde görmemiz lazım. Biraz daha beklememiz lazım. Yabancılar bize yatırım yapmak için gelmeye devam edecekler mi? Yani geçen hafta yayınlanan bazı raporlar da vardı. Yani gelişmekte olan ülkelere yatırım yapın, Avrupa hisselerini satın şeklinde. Yani bunu dikkate alacak mı yatırımcılar? Onu da iyi irdelememiz lazım. Çünkü yabancı kurumların yayınladığı bu raporlar her zaman için önemlidir. Özellikle güven duyulabilmesi açısından. Yani burada Merkez Bankası, BDDK yani normalleşme adına atılması gereken adımları attılar. İşte bugün az önce gelen haberi de birlikte değerlendirmek lazım. Bunun etkilerini biraz da önümüzdeki günlerdeki yabancı ilgisine bağlı olarak değerlendirmemiz gerekiyor. O yüzden hani bankacılık endeksi %5 yükseldi geçen hafta, bundan sonra kopar gider demekten ziyade birkaç gün görüp bu hareketin kalıcılığını aramamız lazım. Teknik olarak da şöyle bir görüntü var aslında. Evet, bankacılık endeksi yani ucuz diyoruz uzunca bir zamandan beri, piyasa değeri defter değeri olarak bakıldığında oldukça ucuz seviyede uzunca bir zamandan beri. Yurt dışı gösterge endekslerle karşılaştırdığımızda da oldukça ucuz seviyelerde ve yani 3 Şubat'ta gördüğü seviye vardı bankacılık endeksinin 1835 yakınları. Daha sonra gelen düşüş trendinde o birkaç kez denendi işte. Temmuz ayında denendi ama olmadı, başaramadı. Şimdi gelinen noktada haftalık bazda baktığımızda grafiğe Perşembe günkü yükselişle birlikte bu çizginin üzerine geçerek haftayı tamamlandığını görüyoruz. Yani bu açıdan bakarsak şimdilik teknik görüntü aslında olumlu bir duruma işaret ediyor. Yani burada aslında kalıcılığı arayabilmek için az önce bahsetmiş olduğumuz yabancı ilgisinin devamını görebilmemiz için de aslında özellikle endeksin, bankacılık endeksinin 1075-1090 aralığı üzerinde de kaldığını görmemiz lazım bu hafta özelinde. Bunu başarırsa yukarı hareketin biraz daha devamından bahsedebileceğimiz açıkçası düşünüyorum. Fakat yani yurt içinde bizi ilgilendiren bu jeopolitik anlamda riskleri de önemli takip etmek, ona göre dikkat ve tedbirli olmakta da fayda var. Mesela bugüne baktığımızda hafta ABD vadeli tarafında pozitif, Avrupa vadeli de pozitif tarafta.
Bunun etkisiyle bir miktar belki de pozitif bir açılış yapılabilir endeks tarafında. Dediğim gibi bu seviyeleri bankacılık endeksini takip edeceğiz. Yabancıların da gelmeye devam edip etmediğinde bakarak biraz daha yorumlarımızı o noktada kesinleştireceğiz açıkçası söylemek gerekiyor. Yani biraz daha izlememiz gerekecek.
Evet, VİOP güne %0.18 artışla 1265 puandan başladığında hatırlatmış olalım.
Evet.
Barış, şimdi yine izleyicilerimizden sorular geliyor. Tam da aslında sırasıydı benim sormam gereken yine sorulardan bir tanesi gelmiştim. Emtia piyasası. Özellikle petrole bakıyoruz, altına bakıyoruz ama altın şu an en merak edilen yine yatırım araçlarından bir tanesi. Çünkü uluslararası raporlara baktığımızda 2021 yılı dahil altını en değerli yatırım aracı olarak yine bu sepetteki en fazla ağırlığı olması gereken yatırım araçları olarak değerlendiriliyordu. Çünkü 2500, işte 3000, 5000, 6000 dolarlar tahminlemeler bile vardı altın ons fiyatlamasında.
Evet.
Biz bu kez altının hep geri çekilmelerinde daha sınırlı, ataklarında ise yani yukarı yönlü ataklarında ise daha agresif artışlara alışmıştık. Bu kez altında geri çekilme devam ediyor. 1850 dolarlardan işlem görüyor. Sen şimdi buradan alım fırsatı olarak değerlendirebilir miyiz? Ne dersin? Bununla alakalı olarak ya da belirsizlik söz konusu ve düşüşün devam ettirme. Çünkü 1730 dolar bandına da birazcık daha dikkat çekiliyor.
Evet, şimdi altın evet yani bir süredir bir zayıflık var. Aynı zamanda Mart'tan gelen yükseliş trendini de bozdu. Aşağı o yüzden hareket eğilimi sürüyor şu an. Teknik manada bakarsak görüntü negatif. Yani altın için, ons altın için. Ama ons altını destekleyecek neler olabilir diye baktığımızda o destek verecek gelişmeler de hala aslında yerli yerinde duruyor. Düşük faizler devam edecek uzunca bir süre, o görüntü belli. Parasal teşvikler devam edecek, o da belli. Mali teşvikler devam edecek. Her ne kadar Amerika tarafı şu anda anlaşma durumu olmasa da yani mesajlar geliyor, işte anlaşmaya hazırız yeni bir paket konusunda diye, işte 2.4 trilyon dolarlık bir paket konusunda görüşülmeye başlanacak. Bunlar da aslında önümüzdeki süreç içerisinde yine altının yükselişini sağlayacak bir başka neden de olabilir. Bunu da aynı zamanda incelememiz lazım. Ama kısa vadede Amerikan ekonomisindeki belirsizliklerin yarattığı ve küresel anlamda ekonomik büyümenin bozulacağına ilişkin endişeleri arttıran işte bu koronavirüs kaynaklı vaka sayılarındaki artış kapanmaların tekrar gündeme getirmesiyle birlikte güvenli varlıklar doların yükselişine imkan verdi. Bu noktada altının dolara karşı zayıfladığı bir süreci şu anda yaşadığımız açıkçası söylememiz lazım. Şimdi bu hafta üzerinde baktığımızda az önce de bahsettiğim gibi yarın işte Trump'la Biden arasında gerçekleşecek televizyon tartışması bu noktada ön plana çıkabilir. Aynı zamanda işte bu hafta tarım dışı istihdam haftası, işte Cuma günü gelecek buradaki istihdam verilerini takip ediyor olacağız. Özellikle mali politika teşviği konusunda işte bireysel anlamda verilen 600 dolarlık Bireysel çeklerin, yardımların bitmesinden sonra özellikle ekonomik aktivitenin yavaşladığında emareler biraz güç kazanmaya başladı. İstihdam tarafı yine güçlü seyretmiyor. Yani işsizlik başvurularından bunu görüyoruz. O yüzden belki de önemli olacak bir tanınmış istihdam verisi de bu hafta bizi bekliyor olacak Amerika tarafında. Bunları da bence değerlendirmemiz lazım. Genel itibariyle bakıldığında kısa vadede yön negatif. Benim için ilk takip edeceğim yer 1840. İşte televizyon tartışması, işte gelecek veriler bence burada belirleyici olacaktır. O yüzden ben 1840-1825 aralığını önemli olduğunu düşünüyorum. Yani burada dolar endeksinin 94.50 üzerinde kalmaya devam etmesi, yani ekonomi üzerinde belirsizliklerin devam edeceğine yönelik sinyaller devam ettiği müddetçe dolara olan talep devam ederse altında bir miktar daha zayıf seyir görebiliriz. O yüzden benim izleyeceğim yer demin de bahsettiğim gibi 1840, 1828, 1825 aralığı olacak. Bunun üzerinde tutunmayı sağlayabilirse ons altın buradan tepki hareketlerinin gelmesini ben bekliyorum. Teknik olarak net bir şekilde söyleyebileceğim burası. Yukarı hareketin devamı için de açıkçası 1900-1925 dolar üzerine doğru bir ya da 1930 dolar diyebiliriz biz buna. Onun üzerine doğru bir hareket görmemiz açıkçası gerekiyor. Yani kabaca 1930 üzerine geçmeden yön negatif. 1840-1825'te benim izleyeceğim destek noktaları, buradan gelecek tepkileri, gelecek haber akışları ve veriler eşliğinde takip edeceğimi söyleyebilirim.
Barış, şimdi izleyicimizin yine sorusunu biraz daha yanıtsız bırakmak istemiyorum. 1 Ekim'de hisse senetlerinde marj değişikliği olacak mı der kendisi. Bununla alakalı da yine bir bilgi verebilir miyiz? İkincisi bir de petrol fiyatlarını da es geçmeden olmaz. Petrole yönelik de bir son kapanışı yapalım bakalım.
Evet. Yani marj değişikliği ile ilgili benim açıkçası bir bilgim yok. Yani %10 marjdan bahsediliyor anladığım kadarıyla. Yani bu bilmiyorum, yani 1 Ekim itibariyle ya da ben haberi kaçırdım bilmiyorum. O noktada tam bir yorum yapamayacağım. Ama hani çeşitli adımlar geliyor. Bazı piyasa noktasında normalleşmeye doğru giden adımları görüyoruz. İşte Merkez Bankası, BDDK. Yani burada SPK, Borsa İstanbul tarafı ne kadar alır tam olarak bilmiyorum. Onu takip etmemiz gerekecek. Tam olarak net bir şey söyleyemeyeceğim. Diğer taraftan petrol fiyatlarına gelirsek, baktığımızda hani petrol fiyatı talep kaynaklı endişelerle bence zayıf kalmaya devam ediyor. Ve bence edecek de bir süre daha. Yani burada özellikle herhalde bu virüsün etkisinden kurtulmamızı görmemiz lazım. Yani bunu göremediğimiz müddetçe vaka sayılarındaki artış doğal olarak hükümetleri tedbir almaya itiyor. Bu tedbirlerde doğal olarak ekonomik büyüme beklentilerinin daha uzunca bir vadeye yayılmasına neden oluyor. Aynı zamanda bu işte seyahat kısıtlamaları zaman zaman işte da bunların önleminin alındığını görüyoruz. İşte turizm sezonu bitti. Bu taraftan bir enerji talebinde azalacak bir durum var. Ama şöyle de bir durum var. Yani Çin tarafı ekonomik anlamda işte zorlanmış gözükmüyor. Yani sanayi karlarına baktık. 4 aydır sürekli yükselişte. Yani oradan kaynaklı bir talep artışı olur mu olmaz mı ona bakmamız lazım. Fakat dünyanın Çin dışındaki geneline yayıldığında baktığımızda enerji tarafında çok büyük bir talep artışı şu anda kısa vadede yokmuş gibi gözüküyor.
Bundan kaynaklı olarak ben petrol fiyatlarında zayıf bir seyrin olacağına yönelik beklentimi hala koruyorum. Yani ham petrol tarafında özellikle yani 40-43 dolar üzerine doğru bir yukarı yönlü hareket şu anda kısa vadede beklemediğimi söyleyebilirim. Yani aşağıda şu anda bakarsak da 40 doların biraz altındayız. Yani 35-40 dolar aralığı da aşağıda izleyeceğimiz destek bölgeleri olacak diye düşünüyorum ben petrol için.
Evet, Euro dolara da biraz değinmek istiyorum. Çünkü yine bugün Avrupa Merkez Bankası Christine Lagarde'ın bu hafta yine yapacağı konuşma söz konusu olacak. Ve dolayısıyla oradaki aslında hep güçlü euro konuşmaya başladık ama euro dolara baktığımız zaman 1.16'lara kadar geri çekilme söz konusu. Buradaki tabloyu nasıl değerlendiririz?
Yani buradaki tablo belli. Dolar kaynaklı öncelikle. Yani dolar endeksi yükseliş eğilimi sürdürdüğü için de paritede karşılık olarak aşağı hareket görüyoruz şu an. Yani bunun bir etkisi var. Yani dünya ekonomisindeki belirsizliğin yarattığı güvenli varlık talebi nedeniyle doların güç kazanması euroyu aşağı doğru çekmeye doğru götürdü. Bunu söylememiz gerekiyor. Diğer taraftan da Avrupa tarafında özellikle virüsün birçok ülkede yeniden artışa geçmesi, işte İngiltere, Fransa, İspanya gibi ülkelerde artışa geçmesi ve bunlara ilişkin yeni önlemlerin açıklanmasının etkisi var. Ekonomik anlamdaki toparlanmanın uzunca bir vadeye yayılacağına ilişkin beklentiler biraz daha hakim. Bunu mesela etkisini geçen hafta gördük. İmalat PMI verileri iyi geldi beklentilere göre ama hizmet PMI verileri kötü geldi. Birçok ülkede 50'nin altına tekrardan inmiş olduğunu gördük. Özellikle hizmet sektörü bu noktada önemli darbe yiyor. Buna ilişkin beklentilerdeki bozulmalar Avrupa ekonomisi üzerindeki belirsizlikleri biraz arttırdığı için buradan kaynaklı olarak da Euro'nun zayıf kaldığını noktada söylememiz lazım. Bir noktada şu, Avrupa bölgesi, Avrupa Merkez Bankası diyelim, güçlü Euro istemiyor. Bu biraz aslında biraz işine de geliyor diye düşünüyorum ben. Yani o yüzden ben dolar kaynaklı hareketin devam ettiği müddetçe hani paritede diğer etkenlerle birlikte değerlendirdiğimizde şu an için paritede yönün negatif olduğunu düşünüyorum. Yani o da zaten şöyle, Mayıs ayından sonra bir yükseliş trendi vardı. Yani teknik olarak grafiği çizdiğimizde burasının direnci 1.19. Yani 1.19 zaten altındayız bayağı. 1.19'un üzerine geçmeden parite için yön hala şu anda negatif. Yani kısa vadede 1.17.50, 1.17.80 civarları denenebilir ama benim için paritede 1.16'nın altına doğru da inme potansiyelinin önümüzdeki günlerde olabileceğine dair düşüncemi de bu noktada iletebilirim.
Evet. Barış, teşekkür ediyoruz aktarmış olduğun bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya görüşmek dileğiyle. Efendim, Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün'le beraber gelişmeleri değerlendirdik. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. İlk seansta Perihan Tantu sizinle birlikte devam ediyor olacak.